Çocuklar, Egemen Buğra bana izin vermiyor ki ben evi süpüreyim. Kendi süpürmek istiyor. Ama Egemen Buğra sen anneye yardımcı olmuyorsun. E tamam ama bırak ki ben evi süpüreyim. Hadi sen git, sen git oyuncaklarınla oyna, anne evi süpürsün, tamam mı? Evet, ben şimdi evi süpüreyim. Bak sen karışma, sen açma. Çocuklar, Egemen annesine yardım etmek istiyor. Şimdi koltuğu süpürüyor öncelikle. Ne yapıyorsun Egemen? Temiz oldu mu? Hiç temiz yapamadın Egemen. Bir daha temizlemen lazım. Hadi bir daha temizle. Olmadı. Yapmak istiyorsan temiz yapacaksın. Açar mısın süpürgeyi? Hadi git süpür koltuğumuzu. Süpür. Aferin benim oğluma. Evet, Egemen Buğra annesine izin vermiyor. Kendi süpürmek istiyor. Ay ne güzel süpürdün. Tamam. Bitti mi? Bitti. Tamam. Hadi şimdi bırak anne süpürsün mü? Anne izin veriyor musun? Efendim, evet süpürgemiz. Fakirin süpürgesi düğmelerini kapattı Egemen Buğra. Efendim. Evet. Süpürgemiz çok güzelmiş çocuklar. Ne güzel süpürüyormuş. Egemen ne kadar temiz yaptı bu süpürgeyi, ne böyle evimizi misler gibi yapmış. Yeter mi Egemen Buğra? Tamam mı anneciğim? Bitti mi? Evet, Egemen süpürgeyi kapattı. Evet, şimdi onu takalım, halıları mı süpürelim? Tamam, getir koltuğun, bak bu başındakini çıkaralım fırçasını Egemen Buğra. Bunu çıkaralım. Şimdi al ona tak hadi. Şimdi halıyı süpürelim. Bakalım Egemen Buğra halıyı süpürebilecek mi çocuklar? Hadi aç bakalım süpürgeyi. Aç. Aç anneciğim. Hadi biraz sen süpür, sonra anne süpürsün, tamam mı yavrum? Hadi kuzum. Oo, aferin. Bak çocuklar, Egemen Buğra çok güzel süpürüyor. Annesine nasıl yardım ediyor bakar mısınız? <laughs> Egemen. Tamam mı anneciğim? Ben artık süpürebilir miyim? İzin vermiyor. Hala yorulmadı. Kendi süpürmek istiyormuş çocuklar. Efendim. Ama anneciğim ben akşama kadar seni mi bekleyeceğim? Evet, televizyonumuzu kapattık biz. Şimdi süpürgemiz çalışıyor.
Sen çıkaramazsın orayı. Efendim. Tamam mı? Bana verecek misin? Çok güzel süpürüyorsun sen Egemen Buğra. Aferin, bitti. Evet çocuklar. Ne yapıyorsun? Kaldıramazsın sen onu. Anneciğim çok ağır o. Çocuklar, Egemen vazgeçmiyor. Hala kendi süpürmek istiyor evi. Bakar mısınız? Anneden gördüğü şeyleri yapıyor. Kanepenin altını <laughs> süpürüyor. Aferin sana. Sen çok akıllısın. Ayağına mı değdi? Aa, bak sen süpüremezsin anneciğim. Bak süpürge sana göre değil. Tamam mı? Büyüklere göre anneciğim, bu küçüklere göre değil ki. Tamam anneciğim, hadi bitti. Çocuklar, ben şimdi evi süpürmeye başlayacağım. Çünkü Egemen bana vermiyor. Egemen, ben alıyorum süpürgemizi. Tamam. Yerim seni ben. Hoşça kalın çocuklar.